Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi e, bir e, directory sınıfının exist metoduna e, bir parametre göndereceğiz. Bunu nasıl göndereceğiz onu göstereceğim şu anda. E, bu dersimiz çok uzun olmayacak, kısa bir video olacak ama burada göstermek istediğim şey biraz farklı. Yani yeni bir e, sistem dosyası eklemek diyeyim. Yani e, programın içine yeni bir e, metot nasıl eklenir, e, aslında onu göstermek istedim. E, böyle de bir şey e, yaptım. E, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Hem dedim hani bool e, örneği olur hem etiket olur. İkisi bir arada olur. Güzel olur e, diyerekten e, böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey tanımlıyorum. Var mi e, dedim. Şöyle directory tory nokta exist exist dedim. Açtım tırnağımı, test diyelim buna da. Şimdi arkadaşlar burada programa nasıl yeni bir sistem dosyası eklenir? Arkadaşlar benimki iki bin on dokuz sürümü Visual'un, e, sizde işte on iki olabilir, on üç olabilir, on beş olabilir. E, fark etmiyor. Aynı yerde ampul şeklinde bir işaret çıkar. Yani şu satırlardan bir tanesidir. Şurada gösterilen sıranın çok da bir önemi yok. Buna tıkladığımız zaman Using System I O S diye bir kütüphane daha ekliyor. O da şurada. Using System I O S ekledi. Şu anda hatam ortadan kalktı. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Console nokta readline diyorum. Kod satırımı sonlandırdım. Bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şu anda gayet iyi çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Yani şu önemliydi aslında arkadaşlar benim için. Yani buradaki e, yeni metodun nasıl eklendiğini, yeni sistem dosyası nasıl eklenir, kütüphanesi nasıl eklersiniz bunu göstermekti. Çünkü bundan sonra burayı bolca kullanacağız.